Bir bardağın içinde bulunan suya demirden yapılmış iğne yavaşça bırakıldığında iğnenin şekildeki gibi su yüzeyinde dengede kaldığı gözleniyor. Buna göre bu olayla ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar suyun üzerinde kalmasının sebebi suyun yüzey gerilim kuvvetinden kaynaklanıyor. O halde bir. Suyun yüzey gerilimi sayesinde iğne su yüzeyinde dengede kalmıştır. Evet, birincisi arkadaşlar doğru. Sıvının açık havayla temas halindeki yüzeyinde iç kısımda suyun kohezyon kuvvetinin etkisiyle bileşke bir kuvvet oluşuyor aşağı yönde ve sıvının dağılmadan üst tarafta bir bombelenmesini sağlıyor. Yani yüzeyde bir gerilim kuvveti oluşturuyor. Bir doğrudur. iki. Demir iğne parmakla suyun içerisine itildiğinde tekrar su yüzeyine çıkar. Arkadaşlar şimdi burada yoğunluğunu suyun yoğunluğundan küçük olmasından dolayı suyun yüzeyinde kalmıyor bu. Demirden yapıldığı için bir kere yoğunluğu suyun yoğunluğundan büyük. Ama üst kısımda sıvıya batmadan suyun yüzey gerilim kuvvetiyle, yani hassas basit kuvvetlerden bir tanesi suyun yüzey gerilim kuvveti. O kuvvetin etkisiyle yüzeyde bu şekilde dengede kalıyor. Yani bu cisme uygulanmış bir sıvının kaldırma kuvveti söz konusu değil. Sıvıya batmamış çünkü bu. Ondan dolayı da sıvıya batırdığımızda sıvının yüzeyine tekrar çıkmaz. Dibe çöker, yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyük olduğu için. Şu an üst kısımda yüzeyin geriliminden dolayı sıvı, sıvının yani suyun içerisine girmemiş bir şekilde yüzey gerilimiyle dengede kalıyor bu. O zaman ikinci yargımız yanlış. üç. Demir iğnenin suyun yüzeyinde dengede kalması ile demirden yapılmış geminin suda yüzmesi için aynı fiziksel ilkeyle açıklanır. Hayır arkadaşlar, gemi suya belli bir oranda batıyor ve battığından dolayı suya kaldırma kuvveti uygulanıyor ve kaldırma kuvvetine ağırlığını dengelemiş oluyor. Ama burada suya batma gibi bir durum söz konusu değil. Gemi de zaten yüzey gerilimi sayesinde suyun yüzeyinde kalamaz. Çünkü yüzey gerilim kuvveti küçük bir kuvvettir arkadaşlar. Ondan dolayı da bu ifademiz de yanlış. O halde cevap yalnız bir, yani A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Eşit kare bölmeli düzlemin A noktasından aynı anda harekete başlayan koşuculardan K bir nolu yörüngeyi kullanarak L iki nolu yörüngeyi kullanarak aynı anda B noktasına ulaşıyorlar. A B noktaları arasındaki hareketlerinde K ve L koşucularına ait niceliklerinden hangileri eşittir şeklinde sorulmuş. Bir ortalama hız. Arkadaşlar ortalama hız yer değiştirmenin zamanı oranıyla bulunacak. Yer değiştirme bölü zaman ile buluyoruz. O halde arkadaşlar yer değiştirme cismin ilk konumu ile son konumu arasındaki en kısa mesafedir. O zaman baktığımızda hem bir nolu harekette hem de iki nolu e, yoldan gittiğinde K ve L hareketleri aynı yer değiştirmeye sahip oluyorlar. E, aynı sürede bu yolları aldığı söylenmiş. Yani eşit sürede aldıkları söyleniyor. O halde arkadaşlar hem yer değiştirmeleri aynı hem de süreler aynı olduğu için burada ortalama hız büyüklükleri birbirlerine eşittir. Doğrudur.
Ortalama süratleri. Ortalama sürat de arkadaşlar alınan yol bölü zaman yardımıyla bulunacak. X bölü T ile bulunacak. O zaman aldıkları yollara bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir nolu yolu izlediğimizde sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da altı birimlik yol gidiyor. O zaman birisi sekiz, birisi de altı birimlik yol gittiği için bunların ortalama süratleri eşit değil. Çünkü alınan yollar farklı. Süreler aynı ama alınan yollar farklı olduğu için ortalama süratleri farklıdır. Yani iki eşit değil. üç Yer değiştirme. Yer değiştirme cismin ilk konumu ve son konum arasındaki en kısa mesafeydi. Ee, ilk başlangıçta V'yi bulurken bunların eşit olduğunu söylemiştik. O halde bir ve üç doğru. Cevabımız D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. K ve L musluklarından boş kaba akıtılan T K T L sıcaklığındaki K ve L saf sularının kütlesinin zamanla değişimini gösteren grafik şekildeki gibidir. Kaptaki suyun sıcaklığı iki T anında otuz santigrat derece, üç T anında kırk santigrat derece oluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar grafiğimize baktığımızda K'nın değişimi doğrusal bir şekilde olmuş arkadaşlar gördüğünüz gibi. O zaman burada zamanla kütlesinin şöyle sayısal değerler taşındığını düşünebiliriz. Burada M S, iki T'de iki M, üç T'de üç M şeklinde bir kütle karışımı gerçekleşebilir. Şimdi ilk aralık için konuştuğumuzda bakın verilen bilgi iki T anında otuz, üç T anında kırk olduğu söylenmiş. Şimdi iki T anına baktığımızda sıvılarımız eşit kütlede karışmış mı? Evet. Eşit kütlede karıştığında denge sıcaklığı aritmetik ortalamayla yani T bir artı T iki bölü iki ile bulunuyor. E, farklı kütlede karıştığında üç T anına bakarsak üç M K'dan e, iki M de L'den karışıyor. O zaman da T denge sıcaklığı M bir T bir artı M iki T iki bölü M bir artı M iki formülünden yararlanıp bulunuyor. Özel durumlardan yararlanıp. Buna göre ilk aralık için yazalım. iki T anında bakın arkadaşlar eşit kütlede karıştığı için T denge denge sıcaklığımız kaçmış? otuz santigrat dereceymiş. O zaman aritmetik ortalama yani T K artı T L bölü iki ile bulacağız. Buradan matematiksel ifade olarak T K artı T L sıcaklığının altmış santigrat derece olduğu sonucuna vardık. Şimdi gelelim üç T anında kırk santigrat dereceymiş. O zaman üç T anına baktığımızda arkadaşlar L'den iki M, K'dan da üç M karışmış. O zaman denge sıcaklığımız T dengeyi yazıyorum hemen. kırk santigrat derece eşittir. M bir çarpı T bir yani K'nı için konuşuyorum. üç M çarpı sıcaklığı arkadaşlar T K artı diğeri iki M kütlede karışmış L. iki M çarpı T L bölü M bir artı M ikiden beş tane M yazarsam M'leri salla karşıma iki yüz eşittir. üç tane T K artı iki tane T L çıktı. Şimdi bunu da hemen taraf tarafa iki denklem çözme yapacağım şimdi arkadaşlar. üç T K artı üç T K artı iki tane T L dediğimizde T L dediğimizde eşittir iki yüz dersem, şimdi bu iki denklemi çözmeye çalışıyorum. Bakın üst tarafın iki katını alayım ve bundan çıkartayım. Hemen şöyle yapalım.
İki katını aldığımızda iki T K artı iki T L'nin hop buradan yüz yirmi santigrat dereceye eşit olduğunu görürüz. Şimdi bunları birbirlerinden çıkartıyorum. Çıkardığımda arkadaşlar bir T K eşittir. bir T K eşittir. E, bunlar birbirlerini götürdü T L'ler. E, buradan seksen santigrat derece eşit oldu. T K seksen ise T L'yi de buradan çekersem ikisinin toplamı altmışmış. Eksi yirmi santigrat derece çıktı. Yani o zaman arkadaşlar K'nın sıcaklığı seksen santigrat derece, L'nin sıcaklığı eksi yirmi santigrat dereceymiş. Buna göre T anında kaptaki suyun sıcaklığı yirmi santigrat derecedir demiş. T anında bunlar eşit kütlede karışıyor mu? sıfır ile iki T arasında hep eşit kütlede karıştığı için aritmetik ortalamaya eşit olur. Yani seksen artı eksi yirmi bölü ikiden yine otuz santigrat derecedir. Yani iki T anında da otuz, T anında da otuz arkadaşlar. Birinci ifademiz yanlış. iki. üç T dört T zaman aralığında kaptaki suyun sıcaklığı artmaktadır. üç T dört T aralığına baktığımızda hangisinden fazla karışıyor arkadaşlar? K'dan. Yani K sıcaklığı büyük olan, K'nın sıcaklığı büyükse büyük olandan daha fazla eklerseniz karışıma, karışımın sıcaklığı artar. Demek ki suyun sıcaklığı kaptaki artıyor, doğru. K'nın sıcaklığı L'den büyüktür. Evet, K'nın sıcaklığı L'den büyük çıktı arkadaşlar. K'nın sıcaklığı seksen, L'nin sıcaklığı eksi yirmi santigrat derece olduğu için cevabımız iki ve üç, yani D seçeneği doğrudur diyeceğiz. Silindir şeklindeki K ve L cisimlerin kütleleri eşittir. Arkadaşlar bunların kütleleri eşit, o zaman ağırlıkları da eşit. Şöyle her ikisinin ağırlığını G G şiddetinde yazalım. K ile L'nin temas yüzeyinde oluşan basınç P K L. Bakın burada K ile L'nin temas yüzeyi burası olduğu için buradaki oluşan basınca P K L demiş. P K L o zaman nasıl yazılır arkadaşlar? Buraya P K L dediğimizde bu yüzey alana S dersem P K L eşittir ağırlığı üstteki cismin ağırlığı bölü yüzey alan, yani G bölü S. Devam edelim. K ve L cisimlerin yatay düzleme uyguladıkları basınç P yerdir. Buraya da arkadaşlar şöyle yaparsam buranın alanı, kesit alanı, taban alanı arkadaşlar iki S diyelim. iki S yüzey alanına yapılan basınç da P yer olarak ifade edilmiş. iki G bölü iki tane S olsun arkadaşlar. Şimdi ayrıyeten bir de yere uyguladıkları basınç kuvveti F yer demiş. Basınç kuvvetleri katı cisimlerde neye eşit oluyordu? Cisimlerin ağırlıklarına eşit oluyordu. O zaman üst üste konulmuş. Bunların yere yaptığı basınç kuvvetleri ikisinin ağırlıkları toplamına eşit olacak. Yani iki tane G olmuş olacak. Peki bizden ne isteniyor? K ve L cisimlerin yerleri şekil ikideki bir yer değiştirilirse. Şimdi yerlerini değiştirdiğimizde K ile L arasındaki ve yere uygulanan basınç ve basınç kuvvetleri hangisi değişmez demiş. Bakın arkadaşlar P K L'den başlayalım. K ile L arasındaki etkileşimde bakın buradaki yüzey alanımız değişti mi? Hayır. Peki burada G, yani L'nin ağırlığı da yine G.
E, etkileşim kısmındaki temas yüzeyleri de aynı. Yani buradaki S yüzey alanı buradayken bakın ters çevirdiğimizde yine S. Yani o zaman P K L üssü diyelim ikinci duruma yine ağırlığı kadar bir e, kuvvet uygulanacak temas yüzeyinde, etkileşim yüzeyinde. E, yüzey alanımızda yine aynı S, yani P K L değişmedi arkadaşlar. P K L değişmez. P yer, yere uygulanan basınca baktığımızda P yer üstü diyelim ikinci duruma. Yine ağırlıkları toplamı kadar bir etki yapacaklar tabana, yere uyguladıkları ağırlıklar toplamı kadar bir kuvvet var. E, yüzey alanımız, e, yüzey alanımız biraz önce iki S'ti, şimdi S oldu. Yani basıncımız, yere uygulanan basıncımız ne yaptı? bir iken iki oldu, arttı. O zaman P yer artar arkadaşlar. Değişiyor yani. F yer. E, yere uygulanan basınç kuvveti cisminin ağırlıkları toplamı kadardı. Birinci durumda iki G iken ikinci durumda da yine iki G olmuş oldu. Yani yere yapılan basınç kuvveti F Y yer üstü diyelim. Yine iki G şiddetinde olduğu için bakın ne yapmadı? Değişmedi. O zaman F yer de değişmez. P K L ile F yer değişmez. Yani cevap D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Şekildeki elektrik devresinde dirençler iç direnci ihmal edilen üretece bağlanmıştır. S anahtarı açıkken ampermetrenin gösterdiği değer dört amperdir. Buna göre S anahtarı kapatıldığında ampermetre değerlerinden hangilerini gösterebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda başlangıçta dört amperlik akım geçiyor. Yani buraya geçen giden akım dört ampermiş arkadaşlar. Şimdi anahtarı kapattığımızda ne oluyor? Anahtarı kapattığımızda üst tarafa paralel bir tane ne bağlıyoruz? Direnç bağlıyoruz. E, paralel bölgelerde burası V ise başlangıçta üst kısım V'yi kullanırken bir tane paralel bağladığımızda bu da V'yi kullanacak. E, bir tane daha paralel bağlasanız o da V'yi kullanacak. Bir tane daha bağlasanız o da V'yi kullanacak. Yani buraya ne kadar paralel bağlarsanız bağlayın hepsi gerilimleri eşit. Yani paralel bölgelerde gerilimler eşit olduğu için her bağlamanızda aslında ana koldaki akımı artırmaya çalışıyorsunuz. Peki ana koldaki akım ne kadar artabilir? Bakın üst tarafın direnci iki artı R kadar. Alt tarafın direnci nasıl peki? R kadar. Yani üsttekinden daha az bir dirence sahip. Şimdi paralel bölgelerde ana koldaki akım paralel bölgede gelince paylaşıyor. Nasıl paylaşıyor? Akımlarla dirençler ters orantılı olacak şekilde paylaşıyor. Yani üst tarafta gördüğünüz gibi büyük bir direnç var. O zaman küçük bir akım geçiyorsa, büyük dirençten küçük akım geçiyorsa küçük dirençten büyük akım geçecek. Yani alt taraftan direnç az olduğu için daha fazla miktarda akım geçmesi lazım. Yani dört amperden daha büyük akım geçmesi lazım arkadaşlar. Niye? Alt tarafın paralel bölgenin direnci daha küçük olduğu için. O zaman demek ki sekiz amperden büyük şiddette bir akım geçmesi gerekiyor. Yani yedi amper olmaz, sekiz amper olmaz, dokuz amperlik bir akım geçebilir. Ondan dolayı da cevabımız B seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.
I ışını K L M saydam ortamlarında şekildeki gibi yol izliyor. K L M ortamlarının kırıcı indisleri sırasıyla N K, N L, N M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar ışığın izlediği yola bakarak ilk önce L ortamından M ortamına gelen ışık burada tam yansımaya uğramış. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelen ışık eğer sınır açısından büyük bir açıyla gelmişse tam yansımaya uğrar. O zaman L'nin kırıcılık indisinin M'nin kırıcılık indisinden daha büyük olduğunu gözlemliyoruz. Çoktan aza geldiği için tam yansıma yapmış. Peki L ortamından K ortamına ışık geçerken bakın ne yapmış? Diğer tarafta normale yaklaşmış. E, normale yaklaşması için az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelmesi lazım. Yani K'nın kırıcı indisinde L'den büyük olduğunu söyleriz. O zaman K'nın kırıcılık indisi de L'den büyükse sıralamaya baktığımızda K, L, M şeklinde bir sıralama. Yani A seçeneği burada doğru cevap olmalı diyeceğiz. Derinliği her yerinde aynı olan dalga leğenlerine yerleştirilen parabolik engelin çukur ve tümsek yüzeylerine gelen doğrusal atmaların görünümleri şekildeki gibidir. Buna göre engelden yansıyan dalgaların şekli aşağıdakilerden hangisi gibi olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi burada sol tarafa baktığımızda doğrusal dalgalar tümsek bir yüzeyle karşılaşıyor. Tümsek bir yüzeyde sanki tümsek aynadaki yansıma gibi düşünebiliriz. Yani asal eksene paralel gelen ışınlar uzantısı odaktan geçecek şekilde dağılacak. Uzantısı odaktan geçecek şekilde dağılıyorsa şöyle ve böyle yaparsak gelen dalgaların şu şekilde dağıldığını gözlemleriz. Yani giderek genişleyerek büyüyecek. İç tarafta yani sağ tarafı düşündüğümüzde iç taraftan geldiğinde bu da çukur ayna gibi davranacak. Yani asal eksene paralel gelen ışınlar ne yapıyordu? Odaklanıyordu. Odaktan geçecek şekilde şöyle yansımış olacak. Yani o zaman gönderdiğimiz doğrusal dalgalar yansıdıktan sonra şöyle küçük odaklanıp, küçülüp odaklanıp sonra tekrar dağılıyorlar. Bu şeklin benzeri, benzeri hangisinde var diye bakıyoruz. Dağılanlar gördüğünüz gibi e, tümsek yüzeyde olduğu için dağılma burada bakın giderek odaklanmış olmaz, odaklanmış olmaz, dağılmış olur. Burası da arkadaşlar odaklanıp küçülüp sonra birleşip dağılacak. Yani burada gördüğünüz gibi C seçeneğinde bu olayın benzeri şuraya kadar çizilmiş. Onun için cevap C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Tabi bu burada odaklandıktan sonra tekrar dağılması da söylenebilir. Sadece belli bir kesiti vermiş. Bu da bu cevabımızın olduğunu gösterir. Diğerleri zaten olmaz diyeceğiz.